Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, T T serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bir beyaz eşyaya ait kontrol kartı göndermiş. Bu kartın onarımını gerçekleştirmeye çalışacağız. Kart yüksek voltajdan zarar görmüş. Doğrudan kartın girişinde yer alan varistöre baktığımız zaman varistör üzerinde bir çatlak söz konusu. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Yine burada bir kondansatörümüz var. Kondansatörün de tepesi şişmiş. Bunlar görünen arızalar. Yine kart üzerinde görünmeyen arızalar da mevcut olabilir. Eğer siz de bu şekilde arızalı kartlarınızı takipçi tamir serisine göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın yapısına baktığımız zaman çok fazla sağlam bir devre kartı olmadığını da görebiliyoruz. Bu şekilde kartlar genellikle lehimleme noktaları ön tarafa kadar ulaşmadığı için parçaların, özellikle büyük parçaların bacaklarının dibinden soğuk lehim arızasına da düşebiliyor. Eğer devre tasarım işleriyle uğraşıyorsanız ve kaliteli devre kartlarına ihtiyacınız varsa PCBWay bu konuda size profesyonel çözümler sunuyor. PCBWay Çin Shenzhen merkezli baskı devre kartı üreticisidir. Sektörde on yıl aşkın deneyime sahip olan firma profesyonel baskı devre kartı hizmetlerinin yanı sıra üç boyutlu yazdırma, C N C işleme ve S M D stencil hizmetlerini de sizlere sunuyor. Tasarladığınız devre kartına ait detayları siteye girebilir, ardından sipariş oluşturabilirsiniz. PCBWay'den yeni hizmet. Devre kartları üzerinde komponentleri tanımlamak için kullandığımız serigrafi renklerine beyaz, siyah ve sarının yanı sıra ultraviyole baskı seçeneği de gelmiştir. Çok renkli ultraviyole baskı seçeneğini de kullanabilirsiniz. Ayrıca PCBWay devre kartı montaj hizmeti de sunmakta. Tasarladığınız devre kartları için tam otomatik makinalarda yapılan montaj hizmetinden faydalanabilir. PCBWay mühendisleri tarafından son incelemeleri yapılan devre kartlarınızı tamamlanmış olarak teslim alabilirsiniz. on parçaya kadar olan tek veya çift katmanlı devre kartlarınız için beş dolarlık fiyat ve yirmi dört saatte kargoya verilme gibi oldukça cazip fırsatlar da sunuluyor. Siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Arıza tespitine geçmeden önce kartın üzerindeki devreleri size bir tanıtmak istiyorum ki yaptığımız ölçümler daha rahat anlaşılsın. Öncelikle karta iki yüz yirmi volt giriş bu kısımdan yapılmakta. Şöyle devamına baktığımız zaman burada bir filtre bobini görüyoruz. Bu bobinden geçtikten sonra yine burada bir filtre kondansatörü var. Yine burada iki adet filtre kondansatörleri var. Buralarda filtreleme işlemleri yapılıyor ve ardından şöyle arka tarafta devre yolunu takip ettiğimiz zaman filtre çıkışında bir varistörün de devreye paralel bağlandığını görebiliyoruz. Burası hasar görmüş. Yine varistörümüzün kendisi de hasar görmüş. Devamına baktığımız zaman artık burada iki yüz yirmi volt rölelere giriş yapıyor. Röleler iki yüz yirmi volt ile çalışan komponentlerin sürülmesinde kullanılıyor. Yüksek güçlü komponentler röleler tarafından sürülür. Kart üzerinde beş adet röle mevcut. Ardından herhangi bir röleye uğramadan doğrudan bu kısma geliyor. Buradan karşı tarafa Şurada görmüş olduğunuz akım sınırlama direnci sayesinde atlama yapıyor ve akımı sınırlamış olan iki yüz yirmi volt buradaki diyotun yardımıyla yarım dalga topolojisinde doğrultularak buradaki kondansatörün şarj olması sağlanıyor. Kondansatör üzerinde üç yüz yirmi volt D C voltaj depolandıktan sonra buradaki L N K üç yüz altmış dört G N Link Switch entegresi tarafından bu kondansatör üzerindeki voltaj anahtarlanıyor ve buradaki S M P S trafosunun sürülmesi sağlanıyor. Trafo sürüldüğü zaman çıkışında yine diyotlar görüyoruz. Şurada ve şurada olmak üzere iki adet diyotumuz var. Bu diyotların yardımıyla trafo çıkışındaki voltaj tekrardan yarım dalga topolojisinde doğrultulup buradaki kondansatörlerde farklı farklı voltajların oluşması sağlanıyor. Muhtemel trafo çıkışında iki farklı voltaj vardır. on iki volt ve beş volt gibi. Rölelerin üzerine de bakalım. Buralara yazmamışlar. Röleleri çalıştırmak için on iki on dört volt gibi bir voltajın çıkması gerekiyor. Yine burada lojik devrelerin kullanması için beş volt gibi bir voltajın bu kondansatörler üzerinde çıkması gerekiyor. İşlemcinin etrafına baktığımız zaman yine yardımcı entegreleri görüyoruz. Merkezde işlemcimiz var. Yine burada bir U L N iki bin dört buradaki röleleri sürmek için koyulmuş bir entegre yer alıyor. İşlemci bu entegreyi kontrol ediyor. Entegre de rölelerin kontrolünü sağlıyor. Köşeye baktığımız zaman yine iki adet triyak görüyoruz. Bunlar da makine üzerinde iki yüz yirmi volt ile çalışan fakat çok yüksek akımlar çekmeyen parçaların kontrol edilmesi için kullanılıyor. Burada en sık yapılan hata kart üzerindeki fiziksel hasar görmüş parçalar tespit ediliyor, değiştiriliyor ve ardından karta enerji veriliyor fakat sonuç alınamıyor. Kartınız fiziksel hasar almış olsun olmasın mutlaka kart üzerindeki belli başlı parçaların ölçülmesi gerekir. Fiziksel hasar görmüş parçalar tabii ki değiştirilecek fakat bazı parçalar arızasını fiziksel olarak belli etmeyebilir. Bu parçaların da ölçülüp sağlığının değerlendirilmesi gerekir. Bu karttan örnek verecek olursak ezbere kart tamiri yapan birisi bu kartı tamir edemez. Ne yapar ezbere tamir yapan adam? Buradaki varistörü, buradaki kondansatörü değiştirir. Fakat bu kart hiçbir şekilde çalışmaz arkadaşlar ve elektronik bilgisi yoksa kart üzerinde daha fazla müdahalede bulunamayacağı için kartı hurdaya ayırır. Kart üzerine müdahale edebilmek için elektronik bilginizin olması gerekiyor. Ölçüm bilginizin olması gerekiyor. Arıza bulma tekniklerine ve kart üzerindeki temel elektronik devrelere hakim olmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işlerine merakınız varsa, bu konularla ilgileniyorsanız ve anlatım tarzımızı beğendiyseniz sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslarda önünüze aldığınız herhangi bir elektronik kartı nasıl tanımlayabilir, üzerindeki arızayı nasıl bulabilirsiniz, bunları anlattık. Yine temel elektronik devreleri sizlere çalışma mantıklarıyla birlikte tanıttık. Kursu sipariş vermek isteyenler için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazabilirsiniz. Kurslar doğrudan mail üzerinden sizlere gönderilmekte. Sipariş ettiğiniz anda elinize ulaşıyor ve anında faydalanmaya başlayabiliyorsunuz.
Kart üzerinde ölçümlere başlayalım. Burada varistörümüzün ölçümüne gerek yok. Zaten çatlamış, şu köşesinden arızasını belli ediyor. Varistör değişecek. Ardından burada zarar görmüş olma ihtimali en yüksek olan devre S M P S devremizdir. Burada bir akım sınırlama direncimiz var. Ölçü aletini ohmaj kademesine alıp buradaki direncin değerini ölçmek istiyorum. Ortalama yüz ohm gibi bir değer vermesi gerekir. Burada yüz ohm, iki yüz ohm gibi dirençler kullanılır. Şöyle direncin bacaklarından ölçtüğüm zaman direncimizin megaohm seviyelerinde bir değer verdiğini görebiliyoruz. sekiz megaohm seviyelerinde bir değer veriyor. Bu da direncimizin fiziksel belirti göstermeksizin arızalandığını göstermekte. Şöyle devamında diyotumuz var. Yarım dalga doğrultma işini yapan diyot. Diyot üzerinden de ölçüm yaptığımız zaman beş yüz altmış gibi bir değer verdi. Fakat buradaki diyotun burada bırakılması mantıklı bir seçim olmayacaktır. Buradaki parça strese maruz kalmış çünkü devamında kondansatör ciddi bir şekilde şişmiş. Bu kondansatörün tepesindeki şişlik bunun arızalı olduğunu gösterir. Burada bizim için en önemli olan parça link switch entegresi. Şöyle bu entegrenin bacakları üzerinden bir ölçüm yapalım. Diyotun dibi biraz paslanmış olduğu için değer alamadım. Farklı bir G N D noktasına koydum. Ölçümleri tekrarlayalım. beş yüz otuz yedi değeri verdi. Buralar sıfır değeri veriyor. Şöyle bakalım. Bu iki bacak source hattına bağlıdır. Yine burada sıfır değeri aldık. sıfır değeri aldık. üç yüz. Şöyle bakalım. beş yüz yirmi bir değerini aldık. altı yüz elli değerini aldık. Entegrenin bacaklarında almış olduğumuz değerlerde herhangi bir problem görünmüyor. Entegremiz çok büyük ihtimalle sağlamdır. Şöyle burada snubber devremiz var. Burada bir T V S diyot koyulmuş. Şöyle ölçelim. Ters koydum. Bu şekilde ölçtüğüm zaman beş yüz üç. Şurada da yine doğru yönde olan diyotumuz var. Burada da dört yüz doksan altı değerini görüyoruz. Diyotlar üzerinde de herhangi bir problem görünmüyor. Devamında burada çıkış hattı diyotlarımız var. Kart bu arada bayağı da bir oksitlenmiş. Bu diyotlar üzerinde gördüğümüz değerler devrenin ana besleme hattı gibi düşünebilirsiniz. Oldukça önemli. dört yüzlü bir değer görüyoruz. Herhangi bir problem yok. Şöyle diğer diyotu ölçtüğüm zaman da sürekli temas etmekte zorlanıyorum. iki yüz doksan sekiz üç yüz gibi bir değer verdi. Burada görmüş olduğumuz değerde de herhangi bir problem yok. Bu iki diyot ölçümü, özellikle sağdaki diyotun ölçümü, yukarıdaki diyotun ölçümü bu lojik devrelerde herhangi bir problem olmadığını göstermekte. Fakat enerji vermeden durumu net bir şekilde de değerlendiremeyiz. Mutlaka enerji verip ölçüm yapmamız da gerekir.
Burada link switch entegresi üzerinde herhangi bir hasar görmüyoruz. Fakat bu parça strese maruz kalmış. Nasıl maruz kalmış? Buradaki kondansatörümüz şişmiş ve kapasite değerini kaybetmiş. Kaybettiği zaman buradaki anahtarlama elemanımız hem yüksek hem de dalgalı bir voltaja maruz kalmış. Buradaki entegre bu şekilde çalışsa bile kısa süre sonra arızalanacaktır. Böyle bir senaryoda buradaki link switch entegresini sağlam bile görseniz değiştirilmesi isabetli bir karar olacaktır. Kartın arka yüzüne baktığımız zaman varistöre giden devre yolunda yandığını görüyoruz. Buraya yeni bir yol çekilecek fakat bilinçli bir şekilde ince bir devre yolu koyulmuş. Bu da bu devre yolunun sigorta amaçlı kullanılması demek. Yine buraya aynı şekilde ince bir tel yardımıyla yol çekeceğiz. Arızalı parçaları yerlerinden çıkararak onarıma başlayalım. Şöyle varistörü bir yerinden sökmek istiyorum. Bu varistörün uygun değerde bir varistörle değiştirilmesi gerekiyor. Şöyle parçayı yerinden söktüm. Ardından buradaki direncin sökülmesi gerekiyor. Şöyle direncimiz herhangi bir fiziksel arıza göstermediği halde şuradaki direnç arızalı. Burada diyotumuz var. Diyotun da mutlaka değiştirilmesi gerekiyor dedik. Stres altında kaldığı için ilerleyen zamanlarda sıkıntı çıkartabilir. Yüksek voltaj pek çok parçayı stres altında bırakmıştır. Şöyle diyotu da yerinden aldım. Kondansatörü çıkartalım. Kondansatörümüz zaten tamamen şişmiş. Tepesi kabarmış. Şöyle arızalı olan parçaları söktük. Kondansatör, varistörümüz üzerinde çatlak görebiliyorsunuz zaten. Buradaki direnç ve buradaki diyot, sadece diyotumuz sağlam görünüyor fakat onu da önlem amaçlı değiştireceğiz. Yine burada link switch entegresi var. Link switch entegresinde enerji vermeden önce değiştirmek istiyorum. Sağlam görünüyor fakat kartı risk atmayalım. Çünkü lojik devre tarafı herhangi bir hasar gördüğü zaman kartımız artık hurdaya ayrılmış demektir. Lojik devre tarafı da yalıtımsız bir şekilde karta bağlı olduğu için hiç risk atmaya gerek yok. Şöyle sıcaklığımızı ayarlayalım. Bu kart üzerinde dediğim gibi kart çok kaliteli değil. Çok yüksek sıcaklıklara çıkmamanız gerekir. Şu an iki yüz yetmiş derece sıcaklıkta çalışıyorum. Yüksek sıcaklıklara çıkarsanız kartınız hemen yanma, kabarma, devre yollarının kalkması gibi sorunlar gösterecektir.
Acele etmeyin bu şekilde kartlardan parça sökerken. Ve yine parça karta yapışık olabilir. Alt kısmında bir yapıştırıcı oluyor. Eğer yapışıksa parçanın altından da girerek parça yerinden ayırın. Şöyle sakin bir şekilde arızalı olma ihtimali olan entegreyi yerinden çıkardık. Öncelikle entegreyi yerine takalım. Şöyle bacaklarına bir miktar daha flux koyup lehimlerini de bir tazelemek istiyorum. Ardından yeni sürücü entegreyi buraya koyacağız. Bu entegrelerin çok fazla çeşidi vardır. Mutlaka birebir aynı parçayı koymaya çalışın. İşte bir iki numara fark ediyor diye farklı bir entegre takmayın. Bacak yapıları tamamen farklı olabiliyor. Birinde G N'de olan bacak diğerinde direğin bacağı vesaire olabilir. Birebir aynı entegreyi tedarik ettik. Şöyle yerine koyalım. L N K üç yüz altmış dört G N parça yerine sabitleyelim. Bu şekilde entegremiz de yerini aldı. Sağlıklı bir şekilde montajı tamamladık. Kondansatör ve direnç, diyot, varistör değişimlerini yapalım. Varistörden başlayarak parçaları yerlerine yerleştirelim. Şöyle buraya uygun değerde bir varistör yerleştiriyorum. Buraya bir de yol çekeceğiz. Varistörün kendi bacağını yol olarak kullanabilirsiniz fakat oldukça kalın. Buradaki amaca hizmet etmeyecektir. Şöyle bacakların lehimlemesini yapalım. Bakıldığı zaman hemen bacak devre yolunun yakınında bacağı buraya lehimleyelim gibi düşünülebiliyor fakat bu bacak amaca hizmet etmeyecektir. Şöyle lehimlemesini yapalım. Ve bu bacağın fazlasını buradan aldıktan sonra ince bir devre yoluyla buraya bağlantı yapalım ki olası bir arıza durumunda burada olduğu gibi ince devre yolumuz yansın ve kartın çok fazla zarar görmesini engellesin. Şöyle bağlantı yapıyorum. Şuradan karşı tarafa da biraz lehim koyalım. Kamera açısından da çıkmış. Şöyle biraz da lehim koyalım ve evet. Şurada açık bir nokta kalmış. Şöyle güzelce lehimleyelim.
Olması gereken budur. Buraya ince bir devre yolu çekilmesi gerekir ki varistör tekrardan kısa devreye düşecek olursa kart ciddi hasar almasın. Varistör tarafı tamam. Şöyle direnç diyot tarafına geçelim. Burada yüz ohm iki wattlık bir direnç kullanacağım. Bu direnç üzerinden sınırlandırılan akım kartımızın çalışması için yeterli olacaktır. Şöyle direnci yerine oturtalım. Bu dirençler aynı zamanda bir sigorta görevi de görmekte. Kart aşırı akım çekmeye başlarsa hemen yanarak devrenin kesilmesini sağlıyor. Bu tür parçalarda bilinen, doğru bilinen bir yanlış, varistör, sigorta vesaire kartınızı korumak için koyulmuş parçalar değildir. Malınızı, canınızı korumak için koyulmuş parçalardır. Eğer bunlar koyulmazsa kart ciddi bir şekilde yangın çıkartır. Çevresine çok ciddi bir şekilde zarar verir. Bunun önüne geçmek için koyulan elemanlardır. Yoksa pek çok sigorta, pek çok varistör elektronik kartları arızalamaktan korumaz. Zaten arızalandığı için bu parçalar genellikle devreye girer. Şuradan bir tane de büyükçe diyot kullanacağım. Üzerindeki diyot bir amperlik diyot zannedersem, fakat şöyle üç amperlik bir diyotla buradaki diyotu da değiştireceğim. Burada şebeke frekansı söz konusu, elli hertzlik bir frekanstan bahsediyoruz. Bu frekansa yanıt verecek bir diyot şu şekilde işimizi görecektir. Şöyle diyotun da bacaklarını lehimleyelim. Son olarak kondansatörü de takacağız. Kondansatörler, burada akım sınırlama direncimiz var. Bu direnç de olmadığı zaman boşken kısa devre gibi davranabiliyor ve diyotlara zarar veriyor. En sık karşılaşılan durumlardan biridir. Burada tabi öyle bir sorunumuz yok fakat yüksek değerli bir diyot hiçbir şekilde karta zarar vermez. Düşük değerli bir diyot kartın çalışmasını bozabilir. Şöyle diyotu da yerine taktık. Ardından şöyle bir kondansatör koyalım ve onarımı tamamlayalım. Kondansatörün bacaklarındaki delikleri de açmak istiyorum. Elinizde düzgün bir flux varsa şura, şu an olduğu gibi hemen Lehim pompası vesaire kullanmadan deliklerini açabilirsiniz. Flux lehimi toparlayacaktır. Şöyle kondansatörü de yerine oturttuk. Kondansatörleri dibine sıfır oturtun arkadaşlar. Kondansatör havada lehimlenmez. Karta sıfır oturması gerekir. Yine büyük kılıflı komponentleri de karta olabildiğince yakın sıfır noktasına kadar yerleştirmeye çalışın. Bu parçalar titreşim vesaire kaynaklı soğuk lehime düşebiliyor. Şöyle biraz da buraya lehim ekleyelim ve onarımı tamamladık. Kondansatörün bacaklarındaki fazlalıkları alalım. Kart üzerinde de bir temizlik yapalım. Flux artıklarımız karttan uzaklaşsın. Şöyle güzel bir onarım oldu. Parçalarımız güzel bir şekilde yerlerini aldı. Karta iki yüz yirmi volt bağlantısı yapalım ve deneme yapalım. Bu şekilde kartlarda çalışırken mutlaka seri ampul üzerinden enerji uygulayın. Doğrudan enerji uygularsanız kart üzerinde görmediğiniz, gözden kaçan bir problem varsa ciddi bir hasarla karşılaşabilirsiniz. Mutlaka akım sınırlanmış bir şekilde yüksek voltaj uygulayın. Şöyle kartı ön yüzüne çevirdim. Kartın enerjisini açıyorum. Şöyle biraz da ortalayalım. Enerji verdim. Ampulüm yanmıyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Ölçü aletim voltaj modunda. Şöyle bir diyot üzerine gelen voltajı ölçelim. iki yüz doksan dört volt civarında bir voltaj diyot üzerine düşüyor. Çıkış voltajlarını ölçelim. yedi nokta seksen sekiz volt. Burası röleleri ve, e, triyakları vesaire sürmek için kullanılan voltajdır. Diğer voltajın da lojik seviye olmasını bekliyorum. E, burada da beş nokta sıfır dokuz volt voltaj görüyoruz. Buradaki voltaj referans verilen voltajdır. Çünkü röleler yedi sekiz volt yerine on volt on beş volt ile sürülse herhangi bir sıkıntı olmaz. Fakat lojik seviye voltajın stabil beş volt üç volt gibi voltajlar olması gerekir. beş nokta sıfır volt lojik seviye voltajımız da işlemci tarafına gönderiliyor. İşlemcinin faal bir şekilde çalıştığından da emin olalım. Nasıl kontrol edebiliriz? Şurada kristalimiz var. Bir bağlantı yapıp kristal üzerinden ölçüm yaptığımız zaman işlemcimiz kristali sürüyor mu sürmüyor mu en azından bunu görelim. Kart üzerinde herhangi bir ışık gösterge vesaire olmadığı için diğer fonksiyonlarını test edemeyeceğiz. Bu arada kart yalıtımsız bir kart. Şöyle arka tarafından gösterirsem ne demek istediğim daha rahat anlaşılır. Yüksek voltaj ve düşük voltaj tarafı arasında herhangi bir izolasyon yok. Bu da şu demek, osiloskopla ölçüm yapacak arkadaşlar için e, bu uyarı oldukça önemli. E, G N D noktanızda yüksek voltaj bulunur arkadaşlar. Dokunmamaya özen gösterin. Osiloskop eğitimi kursunda bu tür ince ayrıntılara zaten yer verdik.
Yine ölçüm yapacak arkadaşları buradan bir kez daha uyaralım. Yani burada işte hani beş volt hattına bağladım ben, neden çarptı diye düşünmeyin. Buralarda yüksek voltaj bulunur. Şöyle bağlantı yaptım. Osiloskop üzerinden bir ölçüm de yapalım. Şöyle enerjiyi açtım. Gerekli ayarlara getiriyorum. Şu şekilde probu yerleştirdim. Bir sinyal gelmeye başladı. Şöyle otomatik moda bakalım. Burada saçma sapan bir sinyal görüyoruz. Neden? G N D noktamı yanlış referans aldım. Trafo üzerinde iki farklı izole nokta var. Şuradaki diyod üzerinden G N D noktası alacağım. Şöyle tekrar bir ölçüm yapalım. Evet, şu an net bir şekilde sinyal gelmeye başladı. Şöyle detayına baktığımız zaman yedi nokta otuz altı megahertz frekansında kristalimiz sürülüyor. Kartın enerjisini keselim. Bu da işlemcinin büyük olasılıkla aktif bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Artık makine üzerine takılıp denemesi yapılacak. Onarımı tamamladık. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.